Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Takipte kalın. Bugün sizlere Barış ve Yağmur'la ilgili bir video ile karşınızdayım. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler, hadi videomu izleyelim. Duyguların gizlendiği ve kameraların karakterlerin ardındaki gerçeği nadiren yakaladığı bir dünyada. Setteki ışıkların söndüğü ve geriye sadece saf insanlık kaldığı anlar vardır. Türk televizyon dünyasının en beğenilen oyuncularından Barış Baktaş, beklenmedik bir anda evine davet edip, sadece kariyerini anlatmakla kalmayıp, özel hayatının en özgün anını filtresiz bir şekilde ortaya koymak için bir grup gazeteciyi böyle bir deneyimle karşı karşıya bıraktı. Hikaye. Barış'ı bir yıldan fazla süredir medyanın ilgi odağı haline getiren başarılı drama dizisinin yakın zamanda sona ermesiyle başlıyor. Karmaşık, karanlık ve aynı zamanda sevimli karakteri ona sadece ödüller ve alkışlar kazandırmakla kalmadı, aynı zamanda onu bölüm bölüm takip eden bir izleyici kitlesinin koşulsuz sevgisini de kazandırdı. Ancak final bölümü yayınlanıp jenerik son kez akmaya başladığında oyuncuda da bir şeylerin değiştiği görüldü. Sanki anlattığı hikaye sadece kurguda değil, kendi içinde de son bulmuştu. İşte o zaman Barış, eğlence dünyasında pek de alışılmadık bir karar aldı. Evinin kapılarını açtı. Parlak bir dergiye ya da dedikodu programına değil, yıllardır karşılıklı saygıya dayalı bir ilişki içinde olduğu, seçkin gazetecilerden oluşan küçük bir gruba. Toplantı ne bir sette, ne de şık bir restoranda gerçekleşti. Sıcak tonlarla dekore edilmiş, etrafa dağılmış kitaplar ve taze demlenmiş bir fincan Türk çayıyla dolu kendi oturma odasındaydı. Muhabirlerin bilmediği şey ise, o gün, kariyerini konuşmamın yanı sıra özel bir ana da tanıklık edecekleriydi. Partneri, yetenekli oyuncu Yağmur Yüksel'in yeni profesyonel projesinin samimi kutlaması. Sanatsal duyarlılığı ve doğal güzelliğiyle dikkat çeken genç oyuncu. Kalıpları ve kalpleri yıkmayı vadeden bir dizide rol almak için Türkiye'nin en önemli yayın platformlarından biriyle anlaşma imzalamıştı. Barış, gözlerinde hem gurur hem de şefkat karışımı bir ifadeyle ondan bahsetmeye hemen başladı. Onu ilk gördüğümde kendine özgü bir şeye sahip olduğunu biliyordum. Ama onu ekran dışında gördüğümde onda şık olduğunu fark ettim, diye itiraf etti gülümseyerek. Dakikalar önce Yağmur'un yakın arkadaşlarıyla güldüğü kanepede otururken Yakın zamana kadar ilişkilerini gözlerden uzak yaşayan çift, bu fırsatı değerlendirerek birçok kişinin şüphelendiği bir gerçeği doğruladı: birlikteler. Kişisel ve profesyonel olarak birbirlerine destek oluyorlar ve aralarındaki bağ, kırmızı halının veya paparazzilerin flaşlarının ötesine geçiyor. Günün en çok konuşulan anlarından biri de Yağmur'un, muhabirlerin varlığını fark edip, saklanmaktan çok uzak, doğal bir şekilde yanlarına yaklaşıp tek tek selam vermesiydi.